Arkadaşlar bugün sizlerle ilk videom, yani ilk videom, yani oyun videoma hoş geldiniz. Yani oyun videosu çekiyoruz. FIFA Mobile kadromu gösteriyorum hemen. Çok güzel. Dünya turu şöyle oynamıştım biraz da. Neyse hadi bakalım. Galatasaraylıyım. Denizli'de yaşıyorum. Deniz sporluyum bir yandan da. Ama ölümüne her zaman Galatasaraylıyım. İlk videom. Hadi bakalım. Başlıyoruz. Tek bir maç yapalım. Yalnız çok kasıyor ya. Ben bir oyundan önce başladım. Şu e, uygulamayı indirdiğimden dolayı şey olmuyor. Uygulama indirdiğimden olmuyor. Neyse. Kadromu gösteriyor. Sana vereyim. Sen daha şeysin. Bakın kasıyor. Şu uygulama indirdiğimden beri kasıyor. Gel ama ben bayağıdır oynamıyorum. Aldım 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 aldım. <laughs> O ne ya? Hadi hadi Simon. Simon Falcao. Bak kasma ya. Niye kasıyorsun abi sen? İnternette bir sorun yok. Allah Allah. Hadi hadi. Abi Cenk Tosun'a veriyor beni ya. Abi git git tamam. Dur. Aldım. Verdim. Aldım verdim, ben seni yendim. Orta Falcao vur lan. Ay Allah'ım defol gidin ya. Oğlum hiç hak etmiyorsunuz lan şu paraları ya. Bu ne abicim ya. Hak ediyorlar ya. Hak eden hak ettiğini oluyor. Hadi. Oğlum bak kasma. Benim sinirimi bozma. Allah Allah. Oğlum bak ben bu uygulama çekmeyeceğim video. Vallahi ya. Telefon otuz üç gigabaytın olur. Hocam. Hocam bir şey yok. Cenk. Cenk Tosun. Lan hızlı kaydırdım. Abi yanlışlıkla hızlı kaydırdım ya. Oğlum salağım ben ya. Oğlum benim elim bir anda bir hızlı kaydı. Ananı satayım ya. Ulan elim de kaşındıydı ya. Ya git abi ya. Yemin ederim ya. Abi bu ne ya? Elimi kaşıyacaktım tam.
Neyse olur hayatta böyle şeyler. Uf, çok kötü ses geldi lan. Nakajima. Oğlum çok kasıyor bu ya. Hadi. Oğlum başlayacağım artık ya. Bu ne? Oğlum çok kötü kasıyor oyun. Bir oyun kasıyor. Niye bilmiyorum ya. FIFA adı üstünde zaten. Oo çok güzel verdi lan. Hakikaten hızlı kaydırmıyorum. Elimle kaşınmıyor. Vuruyorum. Tamam. Oh iyi bari elim kaşınmıyor. Yani yalnız çok güzel attı ha. Harika gitti. Çok klas bir gol. Nefes bir gol. <laughs> Watkins. Ağladım. Ağladım. A a a a a a a a adım. Dur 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 hadi. Dur gidiyorum. Bak kasma. Bak kasıyor çok kötü ya. Bir tek FIFA kasıyor anasını sattım. Sileceğim ben oyunu. Şaka yaptım, FIFA gözümün nurudur benim için ama şu video çektiğim uygulama bitirdi beni ya. Yine iyi oynarım bence biraz. Nakajima, Radamel Falcao. Falcao aşettiriyor. Çıldırıyorum. Aha korner. Bak bu çok riskli bir, hayatın en risklilerinden biri. Falcao gol. doksanıncı dakika. Ulan kasarsa kassın lan. Biz yaparız lan iki iki. İşte bu be. Radamel Falcao. Gitti Kadıköy'de kırk bin kişiyi susturdu. Burada da bizi susturdu. İşte bu be. Allah ya. Niye bu kadar kasıyor anlamıyorum anasını satayım. Vallahi bir de uzatma yokmuş. Mah varmış. Tamam ya.
Böyle hani kasıyor var. P U B G'de pingin düşüyor biraz ya bazen. Ben oynuyorum yine ya. Ben bu arada villada yaşıyorum. Altı <laughs> O gün yayın izliyorum. Abi benim altı katlı villam var diye. <laughs> Adam da diyor ki abicim orası villa değil saray saray. <laughs> Başlamış lan. Ama yağmur başladı. Yes. Niye yesin? Şu anda cuma namazı var. Aha. Yağmur yağdı bizi. Hadi vur lan. Hadi be. Yemin ederim çok güzeldi. Yağmur başladı. Altıncı katta oturuyorum ben bir de. yedi de sayılır. Zemin sayılırsa. Çok. Yalnız şu an namaz varsa dediler yandı. Allah bu korona da neymiş be. Hadi tamam Falcao. Simon. Nakajima. Simon. Hadi Valko. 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 Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Simon. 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 Lan bu adam hiç gol atamadı. Gol be. Gol be. Falcao. Falcao. Yine Falcao. Yine Falcao. İşte bu be. Yine susturuyor be. Adamsın ya. üç iki. iki sıfırdan üç iki. Çok iyi oldu bu. İlk videomda iki sıfırdan üç iki. Yalnız kas, kas, kastı da o biraz sinir oldu. Dur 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 dur. Simon. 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 Falcao. Allah bu bir sekti be. Ay, ayağından açtı ya. Ulan bak korona. Koronada biz oynayamıyoruz. Oyun oynuyor yemin. Bak son dakika. Son dakika. Hayır lan. Hayır lan penaltı hayır. Hayır bitti hocam. Maç bitti. Maç bitti. İyi tamam. At. Taç at. Bitmedi. Artı bir daha yeni verdi lan. Bitti. İşte bu. Evet arkadaşlar bu bölümün sonuna geldik. Şunun şerefini de neyse açma açma boş ver. Neyse arkadaşlar bu bölümde sonuna geldik. Görüşmek üzere, bay bay. Öbürkü videoda görüşür müyüz bilmiyorum. Bay bay.